Evet arkadaşlar, herkese merhabalar da. Bugün size kağıt pençe yapımını göstereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi ilk önce şunu sağa katlıyoruz. Sonra şunu üçgen haline getiriyoruz arkadaşlar. Hemen getireyim. Getirdikten sonra ters çevirip şunlara böyle ayarlıyoruz. Koyuyoruz. Bundan sonra ters çevirip şunu böyle üste attırıyoruz arkadaşlar. Ve sol tarafı şöyle ortadan şöyle bölüyoruz. Sonra şu arka tarafı şöyle sarıyoruz arkadaşlar. Sarayım. Şu kalan yerde şu yere yerleştiriyoruz. Arkadaşlar. Bitti pençemiz böyle görünüyor. Şu aradan da parmağımızı sokuyoruz zaten. Ve böyle oldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Güle güle.